Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her, and you, and you miss her, and you miss her, and you, and you miss her.
Evet sayın seyirciler, Edirne'deyiz. Güzel bir kent, güzel bir Edirne'miz efendim. Çok güzel bir mermerci granit M Y firmasının içindeyiz şu an. Edirne'de yıllardır ustaca mermer işlerini en güzel şekilde yapıp kendini sevdiren ailece Yusuf Soykan, onun gibi usta, onun gibi işi bilen iş adamı sevgili Murat Yıldırım kardeşimle birlikte Edirne'de yeni sanayide bu güzel mekanı M Y Mermer Granit, yani Murat Yıldırım, Murat Yusuf Mermer Granit adıyla çok güzel bir firma kurmuşlar. Burada buradan ta Almanya'ya kadar, Bulgaristan'a, buradaki Edirne'deki yapılarda kullanılan en güzel mermerleri burada işleyerek bu güzel firmada çalışanlarıyla beraber ustaca yapmaktadırlar efendim. M Y Mermer Granit, yani Murat Yusuf, doğal taşlar, mermer çeşitleri, granit, çimstone çeşitleri, Belenco, Calisco çeşitleriyle tüm Edirne çevresi Almanya'ya, Bulgaristan'a, çevresine hitap etmenin gururunu yaşıyor sevgili Murat Yıldırım ve de Yusuf Soykan usta çalışanlarıyla. Biraz sonra içeride çalışanları göreceğiz efendim. İşte mermerlerimiz M Y Mermer Granit sıfır beş yüz kırk üç altı yüz sekiz otuz üç on.
Kolay gelsin usta. Ne yapıyorsun şimdi burada baba?
Makinenin bıçağını değiştireceğiz.
Ne yapıyorsun makinede bir şey mi var?
Taş kesecek abi.
Haydi bakalım. Evet efendim, işte görüyorsunuz ustalarımız en güzel şekilde çalışıyorlar. En modern yeni sistemlerle, değil mi? Bunlar, evet. Sen onu yaparken şu arkadaşımıza bakalım. Ne yapıyorsun şimdi burada? Bir anlat bakalım abi. Şunu bir gör.
Kolon çevresi dönüyoruz abi.
Evet.
Bunlar kolonun çevresine gelecek.
Ver bir görelim onu bakayım. Ne yapıyorsun?
Oval bir şekilde. Şimdi onu işliyorum abi.
Hadi bak bakayım. Evet yakışıklı. Ne, ne, neyi düzeltiyorsun?
Zımpara işlemini yapıyoruz abi. Tabii. Zımpara ve parlat, parlatma işlemini yapıyoruz şu an. Bu bina, bina kolonunun çevresine dönülecek.
Nesine?
Evet.
Oo süper. Kaliteli değil mi?
Evet. Bu uşak, uşak beyazı dediğimiz bir taş.
Nasıl, patronlardan memnun musun?
Memnunuz abi, bir sıkıntımız yok.
Bir Yusuf, bir Murat.
Evet abi.
Sen kendini tanıt bakayım.
Ben Sezer abi.
Vay vay. Sen kaç yıldır bu işleri yapıyorsun?
Ben sekiz yıldır yapıyorum.
Ustasın yani.
Evet.
Başka neler yapıyorsun burada?
Mutfak tezgahı işi yapıyoruz. Banyo tezgahı işi yapıyoruz. Hemen yapıyoruz abi. O makinede kesim yapıyoruz abi.
Haydi bakalım o tarafa bakalım neler yapıyorlar. Biraz sonra Yusuf Bey gelecek, konuşacağız. Murat kardeşimle konuşacağız. Az sonra, biraz sonra devam ediyor. M Y. Evet sayın seyirciler, işte bu işin mucidi, ustası geldi. Kendisi Yusuf Bey ve de sevgili Murat kardeşim. Merhaba, nasılsınız Murat Bey?
Sağ ol kardeşim, iyiyim. Teşekkür ederim.
Yıllardır e, Almanya'da en güzel restoranları işleten sevgili Murat kardeşim. Bizim tanıdığımız, sevdiğimiz bir iş adamı. Onun gibi o da çok tatlı bir iş adamı Yusuf Bey ile beraber bir olup burada Edirne'de güzel bir firma kurdular efendim. M Y Mermer Granit. Murat, Yusuf, değil mi efendim? İndir şunu.
Ya da Murat Yıldırım.
Evet, neler yapıyoruz burada?
Valla mermerle alakalı gereken ne varsa hepsini başarılı bir şekilde profesyonelce yapıyoruz.
Murat abi diyor ki yalnız o değil. O küçük yaştan beri mermerci diyor, ailece. Onu bir anlat.
Mermerin içine düşmüşüz zaten biz ya.
Allah aşkına.
Mermerin içine doğmuşuz yani.
Vay vay vay, gördün mü?
<laughs> Evet.
Sen restoranlarda doğmuşsun. E, tavuğun, dönerin ilk mucidi Almanya'da.
Bu beyefendi mermerci. Ne güzel birbirinizi buldunuz vallahi.
Rahmetli babam çok büyük, iyi bir sanatkardı. Ta öğrencilik yıllarımızda bile peşinde işte böyle bu işleri çıraklığını yapardık.
Ne güzel.
Malayla çalışırdı, ustaydı. Ee, yıllar sonra biz de babamız gibi dedik yapalım bu işi.
Yusuf Soykan müessese sahibi, müessese sahibi Murat Yıldırım.
Yapıyoruz da.
Evet efendim.
Yapalım. Ya asılı e, yani cidden böyle daha çok sanatsal, ticari değil de sanatsal bakıyoruz bu işe ve elimizden ne geliyorsa, nasıl olması gerekiyorsa, zaman oluyor, zarar bile etsek biz bu işi en iyi şekilde yapmaya bakıyoruz.
Şimdi Çimstone çeşitleri, Belenco, Calisco nedir? Bu nedir mesela?
Mesela bu traverten, noche traverten daha çok böyle antik görünür.
Evet.
Ee, uygulamada çok da güzel durur.
Evet.
Basamakta, villalarda işte falan kullanıyoruz genelde. Ama demin sorduğunuz Çimstone, Belenco ve benzeri şeylerse e, mutfak tezgahlarına, kuars levhalar, e, onları da muntazaman e, olması gerektiği şekilde işte projeye göre yapıyoruz.
Evet. Nedir?
Bu Belenco, Bulgaristan'a yaptığımız bir uygulamanın tezgah çalışması çalışması e, dolayısıyla e, işlenecek.
Evet. Evet.
Daha sonra götürüp yerine uygulayacağız.
Ne güzel.
Evet.
Peki burada hazır mesele. Bu burada çocuklar da bakıyor zaten. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Sen kimin kızısın?
Hmm, babamın.
Babanın biliyorum ama adı ne babanın? Yusuf. Değil mi? Ay canım benim. Haydi bu, bu nedir abi?
Bu da yine Çimstone'un Savana modeli. Ee, yine mutfaklık. Mutfak evet. Uygulamasında kullanılıyor. Ee, müşterilerin tercihiyle yönlendiriyoruz. Mesela müşteri neyi beğeniyorsa biz onu uygulamaya bakıyoruz. Yine
Bak lavaboya, lavaboya takılıyor bunlar ne güzel.
ya bu basit. Bunlar ticari ürünler. Müteahhitler istiyor bunları. Evet. Daha ucuz olsun falan diye.
Bunları bir anlat bize. Baba.
Bunlar şu an atıl vaziyette. Yani özel bir şey değil. Atıl. Ama arka tarafında mesela uşak beyazımız var. Çok normalde güzel bir kayadır. Bembeyaz kağıt gibi. Bunu da yine basamakta, merdivende, mutfakta o tarz yerlerde kullanıyoruz. Bu e, calisco, bir başka calisco, bir başka mutfak ürünü uygulaması için kullanıyoruz.
Calisco bu ha? Calisco. Evet. Evet gel abi.
Bunlar yine duvar uygulamalarında veyahut da ne bileyim işte cephe uygulamalarında falan kullanıyoruz. Bahçe duvarları olabilir.
Bahçe duvarını eştim. Bahçe duvarını açtım. Ah yanıyorum yanıyorum Edirne'de Meyye'de. Evet.
Bravo.
Evet mermer demek M Y demek. M Y demek Edirne'de mermer burada efendim, kalite mermer granit M Y firmasında.
Evet, yine Noche traverten.
Çok güzel.
Cephe veya yer uygulamaları.
Cilalı cephe kaplaması veya yer uygulamalarında kullanıyoruz.
Cephe Bulgaristan'a.
Bulgaristan'a gidiyor şu anda.
Almanya'da bir, bir şey demişsin sen.
Evet, Almanya'ya gideceğiz. Almanya'daki e, bir- birkaç tane inşaat firmasıyla e, görüştük.
Evet. Gel abi.
İnşallah o, e, oradaki inşaat firmasıyla da çalışacağız.
Almanya'da hangi şehirde?
Hamburg'da.
Hamburg. Bu senin eski memleketi.
Ha. Tabii canım.
Bir işletmiyorsa.
Hayır hayır.
Neresi?
<laughs> Merkez.
<laughs> Merkez. Vallahi billahi. Efendim Murat Bey çok bir usta insan. Her şeyi bilen, hakikaten yemin ediyorum. Yıllardır Almanya'da biliyorsun o döner var ya, tavuk döneri. Onun mucidi. O söylemez belki sana.
Evet, evet, evet konuştuk.
Ondan sonra dondurmacılar kralı. Ayrıca yemeklerin ustası. Ona bir program açacağız zaten bir kanalda. Değil mi?
İnş, İnşallah.
Murat'ın yemekleri.
Aynen öyle. Yok, Murat Şef'in yemeği.
He?
Murat Şef'in mutfağı.
Murat Şef'in mutfağı. Burada da Yusuf Bey'in mermerleri. <laughs> Çok güzel.
Fark etmez. İkimiz artık bir biriz yani.
Eyvallah.
Abi kardeş olarak çalışıyoruz.
Kaçta açıyorsunuz burayı? Kaçta kapatıyorsunuz?
Yani akşam saat altıya kadar çalışıyoruz işte.
Evet.
Sabah. Her gün. Sabah.
Sen ne yapıyorsun? O ne yapıyor?
Vallahi ben e, şimdi büro işleriyle uğraşıyorum. O da işin teknik işleriyle uğraşıyor.
Teknik.
Şantiye, saha çalışmaları veya imalat uygulama.
Evet. Her şey var. Arabanız da var burada maşallah. Gördük az önce. Mermer böyle güzel bir araba.
Arkada tabii.
Evet. Gördüm gördüm.
yetmiş beş model.
Ne güzel. <laughs> Ama bunlar hep iki bin yirmi bir model. Değil mi?
Bunlar iki bin yirmi bir model ama tabii bunlar dediğim gibi atıl vaziyette. Bunlar şeyde.
Bu küçükler ne işe yarıyor abi?
O evyeler, mutfakların evyelerin içinden çıkan parçalar.
Evet.
Atmıyoruz onları.
Değerlendiriyorsunuz tabii.
Yok, isteyenler oluyor, onlara veriyoruz. Yürüme yollarına falan koymak istiyorum.
Evet, bu bunlar
Seramik bir yerden atmış. Aynen.
çok güzel. Çalışanlar da saat sekizde mi geliyor buraya?
İşbaşı.
Sekiz buçukta işbaşı. Kolay gelsin Yusuf Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta?
Ne düşünüyorum? Güzel, çok güzel bir tezgah yapmayı düşünüyorum. Mutfak tezgahı.
Evet. Burada ne yapıyorsun makinede?
Şimdi bunu ayarını yapacağız. Sonra keseceğiz. Gerekli ölçüleri aldıktan sonra şu kısmı alacağız. Orada el işçiliklerini yapacağız. İsprelle, e, zımparası, kesimi, parlatması.
Evet.
E, sonlayıp götüreceğiz. Güzel bir aileye, güzel bir mutfak yapacağız.
Ne güzel. Hadi bir, bir yap da görelim.
Tamam, yapacağım.
Hadi bakalım.
Ha şimdi hepsini komple mi keseceksiniz?
Evet. Komple keseceğiz. Sonra sehpayı alacağız. Daha çok bunun işçilikleri elle yapılıyor, isperle yapılıyor.
Elle yapılıyor.
Daha çok el işçiliği. Yani yetenekli, yetenekli mahir ustaların elinden çıkacak işlemler sonucunda güzel bir mutfak
Güzel bir mutfak tezgahı sonunda meydana çıkacak efendim. Onun için helal olsun uğraşlara. Evet.
E, mutfak orada kesilenler burada mutfak tezgahı oluyor. Evet bak burada.
O buraya geliyor.
Evet burada bak şu bu şekilde. Yani bu şekilde mutfak tezgahı oluyor.
Şurası öyle.
E, evyesi böyle evyesi takılıyor. Orta kesildikten sonra e, ortası kesiliyor. E, o, az önce sormuştun ya bunun, ne, bunlar nedir diye. İşte bun, buradan çıkan parçalar onlar. Bundan sonra evye takılıyor, ters çevriliyor.
Güzel bir eve monta eve
Ay, aynen öyle. Aynen. Aynen.
ailenin mutluluğunu burada yaşatıyoruz diyor sevgili Murat kardeşim, değil mi?
Aynen. Aynen. Evet, güzel taşlarla.
Burada bir <laughs>
Her her bütçeye, her ölçüye mutfaklarımız vardır.
evet.
kestik. Lazım olan parçayı aldık. Öyle kalan parçayı buraya dikiyoruz. Başka projede lazım olursa kullanmak adına dolduruyoruz buraya parçalarımızı. Başka zaman mesela aynı taştan başka bir yere lazım oldu mu oradan değerlendirmek adına kenarda duruyor. Yani aslında bir atıl gibi görünse bile çok işimize yarıyor yine yani.
Ne güzel. Bunlar hep şparen.
Evet, tasarruf.
Tasarruf.
Tasarruf. <laughs>
Ama gerçekten öyle oluyor ki bir projede bazen beş santim işte lazım oluyor. Sağda solda arayacağına kendi elindeki parçalar.
Yukarıdaki evet.
Zaman tasarruf.
Yukarıdaki yazıhaneyi görebilir miyiz?
Tabii.
Öyle bir güzel yazıhane var ki en önemlisi girer girmez koca komutanımızın, Atatürk'ümüzün resmi var orada. Helal olsun Murat ve Yusuf kardeşime. Evet, evet. Evet sayın seyirciler, işte bu güzel firmanın yazıhanesi. En güzel yeri. Yalnız tek bir şeye ihtiyacımız vardır. Çalışkan olmak. Servet ve onun tabi neticesi olan refah ve saadet yalnız ve ancak çalışkanların hakkıdır. Kemal Atatürk'ümüz. Helal olsun ona. Ruhu şad olsun. Evet. Murat Bey, hakikaten tebrik ederim. Düşünmüşsün, özel yaptırdın galiba.
Çok teşekkür ederim. Yok, ikimizin tasarrufu.
Ne güzel yani, özel.
Evet, özel yaptırdık.
En güzel yere koymuşsun bunu.
<laughs> Ba- bayrağımızla birlikte bütünleştirdik.
O bir tanedir. Evet.
Şimdi bunlar bizim nedir bunlar?
Bunlar şimdi Calisco e, diye yine bir Türkiye'de üretilen e, kuars firmasının ürünleri.
Evet.
E, işte Aymina beyazı, Tornado, işte renk renk işte isim isim vermişler. Biz de müşterimize bunları sunuyoruz. Diyoruz böyle böyle bunlardan seçebilirsiniz.
Hangisini arzu ederse ona göre uygulayıp kesip veriyorsunuz değil mi efendim?
Evet, hangisini arzu ederse aynen aynen. Bu başka bir firmanın kataloğu yine.
Evet. on beş yıl garanti. Allah Allah, o kadar.
Evet. Var, yirmi yıl garanti veren de var.
w w w nokta sadestone.
<laughs>
<laughs>
Evet ama şöyle bir durum var. Ee, bunlar gerektiği şekilde yerine uygulanırsa on beş yirmi yıl değil elli yıl bile gider insanlara. O kadar sağlam malzemeler aynen.
Arabalar gibi değil mi?
Hani böyle ciddi bir darbe almadıktan sonra veya uygulama hatası yoksa, altında boşluğu işte kasıntısı falan yoksa elli yıl insan ömrüyle yaşayacak malzemeler. O kadar sağlam sıkı malzemeler.
Ne güzel. Peki şimdi elinize ne işi var mesela?
Şu anda mutfak yapılıyor. Mutfak tezgahı yapılıyor.
Bulgaristan'la bir şey var mı?
Tabii canım, yüzde sekseni Bulgaristan'da çalışıyor şu anda.
Ha, ne güzel. Nerede? Sofya.
Hep değişik şehirlerde.
Helal olsun.
Bu Yusuf kardeşim biliyor zaten onları, onların müşteri. Şimdi belediye başkanlığının adayını koysa orada kazanır. Çok seviyorlar.
Allah Allah.
Çok seviyorlar.
Sağ olsunlar.
Süper, helal olsun.
Orada acayip seviyorlar.
Sağ olsunlar.
Helal olsun.
Şey var, e, Sofya'da bir şantiyemiz var. E, Sliven'de üç şantiyemiz var.
Şimdi bu güzel kardeşim Samsunlu. Sen nerelisin?
Evet, Ordu, or, Ordulu yapalım.
Orada. Ordulu.
Yok, ben Artvin Yusufeli.
Evet.
Ee, Yusufeli, tabii Artvin Yusufeli.
Artvin.
Ama
Artvin'e gitmiştik değil mi biz? Tabii. Hopa.
Sakarya Akyazı'da doğmuşum. Ee, tabii değişik şehirlerde gezdik, dolandık.
Akyazı.
En son Edirne'de kaldık.
Türkiye'miz olsun da ne olursa olsun.
Aynen, aynen, aynen. Bütün zaten bana sordukları zaman nerelisin? Aslında genelde Türkiye'liyim diyorum.
O kadar.
Ee, çünkü gerçekten bütün şehirlerini, bütün sokaklarını, dağlarını, nehirlerini hepsini özümsemişim zaten. Hepsi bizim, hepsi benim, ben hepsinin.
Edirne ve çevresinde mermer granit demek ne demek? M'ye demek.
Ee, öyle, <laughs> öyle.
Vay. <laughs> Evet, İnşallah böyle dolu dolu firmaların yapımlarını yaparsınız.
İnşallah. İnşallah.
Kazanırsınız.
Yani zaten,
Ve iki tane beyin oldu mu gider.
zaten evet, gerçekten öyle.
Vallahi helal para.
Zaten öyle bir durum var ki inanın yani sırf mesleğe saygımızdan dolayı bir eşik deseler dahi gitmeye, yapmaya çalışıyoruz ama e, işimiz de ciddi manada yoğun. Ona rağmen insanlara cevap vermek için elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz.
Sen de memnun musun bu işten?
Evet, çok memnunum.
Yeni bir işten.
Evet, çok çok memnunum. Yusuf
Pişman mısın geç başladığına?
Hayır, hayır.
Geç başladığına.
Ha, geç başladığıma pişmanım.
Ya.
<laughs> Çünkü
Çünkü geçen telefonla konuşurken vay be Yunus dedi. Yaşa be Yunus dedi. Ben de kendi kendime yaşa be Murat, yaşa be Yusuf diyorum. Niye diyorum dedim diyorsun. Diyor ki ben Allah'tan Yeni başladım bu işe ama diyor keşke daha önce başlasaydım.
Aynen.
Her şey nasip.
Vallahi billahi.
Hiç nasip.
Demek seni sevmiş.
<laughs> Eyvallah, sağ olsun. Biz zaten dost.
Seni sevmek için ölmek mi lazım?
Evet, aynen.
Evet.
<laughs> Ölmek lazım değil ama.
Vallahi lazım.
Vallahi değil. Vallahi değil öyle.
Şimdi bunlar bunlar nedir?
Mesela bu yine Çimstone kataloğu.
Belenco,
Çimstone kataloğu. Yine hepsi bunlar mutfak uygulamaları için. Ama birçok alanda da kullanılabilir. Ama daha ziyade mutfak için. Belenco'nun işte ürünleri, Çimstone'un ürünleri.
Chipstone.
Evet. Bu yine e, bu daha rahat oluyor taşıması. Bu, burada görmek için rahat ama bu da müşteriyi katlayıp götürüyoruz. Buyur ediyoruz. Bakıyorlar. Yerinde projeyi çiziyoruz. Gösteriyoruz. Mutfakta yapıyoruz. Mobilya uygulamamız da var. Hem imalat hem uygulama.
Her şey güzel. Bunlar da böyle de.
Aynı şekilde. Yani bir göz doldursun, ne olduğunu görsünler diye.
Evet.
Bunlar basamaklar.
Şöyle. Tabii süper her şey.
Basamaklar. Bunlar da bizim numunelerimiz abi. Bunlar da bizim yani taşların numuneleri. Bunlar tabii ki kalın taşlar. İnce taş değil bunlar.
Evet.
Şimdi son olarak ne diyorsun Murat Bey bu güzel iş için, Edirne için, insanlar için? Gel abi sen de. Evet.
Çok zevkli bir iş. Bir de işi bilen birisiyle yaptığın zaman daha zevkli oluyor. Yusuf kardeşim bu işi yıllarını vermiş, aileden gelme. Buna inandım, buna güvendim ve bu işe onunla beraber başladım.
Ne güzel.
Aslında çok e, yapılması gereken bazı işler vardı ama ben bu e, Yusuf kardeş, kardeşimi seçtim. Çünkü kendi öz kardeşimden daha e, üstün tut, tut, tutulmaz da onun aynı aynı e, seviyede görüyorum kendisini.
Güvenilir değil mi?
Onun için e, seviyorum kendisini de. Böyle bir güzel bir işe başladık. İnşallah Allah e, son tamamını erdirsin.
Mahcup etmez inşallah tabii.
İnşallah.
Çünkü görüyorum ki çalışıyorsunuz. Ne zaman açsam telefon Bulgaristan, Sofya'dayız, oradayız, buradayız. Ne yapıyorsunuz? Yeni işler aldık, onları kontrole gidiyoruz. Daha da başka işlerle adım atacağız.
Proje.
Bu Hamburg, sen Bulgaristan inşallah mis gibi gider.
Evet.
Değil mi abi?
İnşallah. İnşallah.
O bir tane araba on tane araba olur inşallah.
Yok, bir tanesini düzgün kullanalım. İşimiz çok olsun sadece.
<laughs>
Sadece biz çalışmayalım. E, arabaları taşısınlar.
Ama
Başkaları taşısın. Onlar da kazansın. Herkes kazansın.
direksiyonda güzel bir şoför oldu mu gider. Boş ver.
Olur.
Evet değil mi?
Olur.
Kaza yap.
Öyle diyorsa.
Araba sadece bu sanayide e, ufak tefek taşları taşımak için. Aslında bizim e, nakliyemiz var, e, nakliyecimiz var. E, nakliyecimiz götürüyor Bulgaristan'a, işte e, bütün e, Avrupa'ya o, o götürüyor bizim taşlarımızı.
Evet.
Yaptığımız, burada hazırladığımız taşları e, bizim e, nakliyecimiz götürüyor.
Ne güzel.
Evet, buradan e, bütün e, Türkiye'deki ve Almanya'daki beni seven, tanıyan dostlarıma selam gönderiyorum.
Alaturkamızı attı.
Ayrı, ayrıca e, Ordu Belediye, e, Altınordu Belediye Başkanı Aşkın kardeşime buradan sevgi ve saygılarımı e, iletiyorum. E, Ordu'ya selamlar olsun.
Ordunun dereleri nasıldı? Bir girsene bakalım şarkısı nasıldı?
Ya şimdi çıkamam onları ben ya.
Ya çıkarsın be.
Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa, Ordu'nun dereleri Aksa yukarı aksa, vermem seni ellere. Ordu üstüme kalsa sürüm aman.
Mermer. Vermem seni.
Seni ellere, Edirne üstüme kalsa sürmelim aman.
Kasetleri de var ha, hem şarkıcı hem, hem aşçı, her şeyi var. C D'si burada bak.
Evet.
Göster, gösterelim abi, inansınlar.
C D'ler orada.
Çok güzel bir kaset yaptım ona. Anam, kıymetimi bilmedim. Bu limanda hayat yüreği, e, vicdan, hele niye? Hoş geldin kalbime Sibel'im. Dolmaz sanma yerin. Geliyor mu, gelmiyor mu? Akuşun gürküleri, uçan kuşlar. Evet. Evet, gel bakalım Yusuf Baba, sen nerelere selam göndereceksin finalde?
Vallahi ben bütün insanlığa selam gönderiyorum. Belli bir şehir, belli bir ülke yok.
Evet.
Ben artık dünya vatandaşı olduğumu düşünüyorum.
Evet.
Herkese sevgiler, saygılar, selamlar diyorum.
Ne güzel. Evet, nereden? Edirne'den. Hangi şirketten?
Ne?
M'ye granit.
Efendim? M'ye Granit Mermer'den.
M'ye Granit.
Mermerden.
Haydi bakalım, sevgiler, sevgiler, sevgiler. Evet sayın seyirciler, az önce kestiğimiz o mermerler şimdi burada işlenmiş, değil mi?
Yani e, işlenmiş, son montaj aşamasına gelmiş durumda.
Evet.
E, burada kont- son kontrolünü bitirdikten sonra aracımıza koyuyoruz, götürüyoruz. Uygulama noktasında montajını yapıyoruz.
Görelim abi.
Evlerde kullanılmak üzere aynen bu şekilde. E, ankastre, ankastre ocak için burası.
Burası.
Burası kolon varmış mutfakta.
Evet.
Ondan dolayı lavabosu. Bu tabi tercihen değişiyor. Kimi müşteri uzun istiyor, kimi e, granit lavabo istiyor. Onların tercihlerine göre uyguluyoruz lavaboları.
Ona göre kesiliyor.
Aynen. Aynen müşterinin isteği doğrultusunda sonlanıyor bu şekilde ve montaja uygun hale geliyor.
Mermeri taştan oyarlar canım,
O yarlar aman.
Lar içine bade lar, iç içine bade.
oyarlar. Koyarlar, içine badem koyarlar. Evet. Biz neredeyiz? Edirne'de. Edirne'nin neresinde efendim? Tabii ki bu güzel. Neresi burası?
Yeni sanayi.
Ha, Yeni Sanayi'de M Y Yusuf ve de Murat kardeşimizin mekanında.
M Y Granit'teyiz.
Evet, görüyoruz. Bayrağıyla, makinalarıyla her şey dört dörtlük. Çalışanları da aslan gibi evvelallah. El sallayın oradan bakayım. El sallayın. El sallayın.
<laughs>